Evet, Uğur böceğinin geldiği nokta eksi bir bölü iki, üç bölü ikiymiş. O nokta ikinci bölgede şu noktadır. Neden? Çünkü birinci bölgede eksi, ikinci nokta artıysa bu ikinci bölgeye tekabül ediyor idi. Şimdi buradaki aldığı uzunluk bir bölü iki. Burada, buradaki yani yüke, dikeyde aldığı uzunluk da üç bölü iki ise o zaman buradaki açıya ben altmışı gören açı ve otuzu gören açı olarak yerleştirebilirim. Yani şuradaki açım benim altmış dereceymiş. O zaman buradan buraya gelen açı yüz sekseni tamamlaması için yüz yirmi olur. Yani aşağıdakilerden hangisi yüz yirmi dereceye tekabül etmez? Bana bunu soruyor. yüz yirmi derece dediğim benim şurada yazıldığı üzere iki pi bölü üçtür. Hangileri iki pi bölü üçe eşit değil? Hangisi iki pi bölü üçe eşit değil ona bakmamız gerekiyor. Bu zaten direkt şık. Ben iki pi bölü üçe iki pi eklersem sekiz pi bölü üç elde ederim. Yani bir tur dönüp tekrar aynı noktaya gelmiş olurum. Bu da sağlar. iki pi'den iki pi bölü üçü çıkartırsam buradan da dört pi bölü üç, yani geriye doğru dört pi bölü üç ilerlemesi gerekir. O da eksi olur. Yani eksi dört pi bölü üç. Bu da oldu. Eksi dört pi bölü üçe eksi iki pi eklersem eksi altı pi bölü e, eksi hmm, kere üç altı on. Eksi on pi bölü üç elde ederim. Yani Edirne'yi de buldum. Cevabım Balıkesir'miş.